Arkadaşlar, merhaba herkese. Bugün de Reframework yapısında bir proje yapmak istiyorum. UiPath'in kullandığı bir process design dokümanı. Bu arkadaşlar PDD diye de geçer. Sizin projenizin öncelikle bir dokümanı yapılır. Dokümana göre de adım adım her şey, tabii farklı detaylar da olabilir. İşte bu organizasyonun adı, işte yorumları, kime yapılacak, daha sonradan şöyle hepsine tek tek bakamam arkadaşlar. Onu siz de indirip incelersiniz. Daha sonra bu dokümanın amacı ne? Bu proses ne işe yarıyor? İşte bu süreçte kimlerle kontak halinde, hangi iş birimiyle kontak halinde olmamız lazım? Departmanları yazar. Şöyle as is process description'da da sizin prosesi şöyle genel bir bakışla işte kaç kişi yapıyor bunu, işte ne kadar da, işte FTE'si nedir, daha sonra hangi departmana yapılıyor, işte ne kadar sıklıkla yapılıyor, aylık mı, yıllık mı, günlük mü diye. Bu tarz önemli özelliklerin bulunduğu bir dokümandır ve gerçekten sürece başlamadan önce iş birimine bunu hazırlarsınız. Developer hazırlayabilir ama bunu iş analisti de hazırlayabilir. Ama benim fikrim bir developer'ın hazırlaması tabii daha doğru oluyor. Çünkü en azından bütün koşulları bir developer analiz ettiğinde projeyi daha doğru bir şekilde bunu hazırlayabilir. Ama dediğim gibi iyi bir analist, aynı şekilde iyi bir analist, kod bilgisi biraz da olsa olan ve akışları çizebilen bir analist de aynı şekilde burada adım adım gösterilen şu şekilde çizebilir. Bizim burada bu daha da karışık, detailed process map daha karışık olabilir arkadaşlar. Ama bu Reframework'ü anlamak için gerçekten orta seviyeli bir proje. Bu yüzden bunu seçtim. Hem de güzel bir dokümanı var UiPath'in. Hem de size de bir kılavuz olması açısından anlatmak istedim. Şimdi projemize bakalım arkadaşlar. Diyor ki öncelikle Acme sisteme giriyoruz. Daha sonra orada Work Listing Item on the Dashboard diyor. Oraya ulaşıyoruz. Daha sonra orada V15 olan, type V15 olan bütün bilgileri alıyoruz. Daha sonradan da client'ın detail, yani details page'ine gidip bunun detay bilgilerini içeren bir sayfaya gidiyoruz. Oradan da bu kişinin, client'ın property'lerinden 3 tanesini alıyoruz, göstereceğim. Daha sonra da şaha1.com'a girip burada bizim verdiğimiz client'ın ID'si, name'i ve country'sine göre de bize bir tane hash kod üretiyor. Bu kodu da alıyoruz. Update work item diyoruz bu client için ve oraya da set the status diyor. Complete'e çekiyoruz ve bu hash kodu da, secret hash kodu da Ekleyip işimizi bitiriyoruz. Şöyle de bakalım arkadaşlar. Short description'da verilmiş özet olarak. Daha sonra bir de bunun resimli hali verilmiş arkadaşlar. Şöyle process steps. Öncelikle ne yapılır? Aynı bizim yaptığımız gibi, bir insanın yaptığı gibi robota öğretirken bunlar açık açık yazılır ve iş birine verilir ki hani ben sizin anlattıklarınızdan bunu anladım, doğru mu anladım? Oradan da onay gelirse bu proje kodlanmaya başlanır. Yani aslında projenin %70'i analiz, doğrulama, şartlar, %30'u da koddur arkadaşlar. Önem sıralaması olarak söylüyorum. Çünkü belirsiz bir şeyi kodlayamazsınız. Bu doküman en önceliğimizdir ve bizim kılavuzumuzdur. Aynı zamanda iş biriminin de. Bir iyi yanı da iş birimi bunu bir sonra mesela çıktığını varsayalım RPA'yı. Bir sonraki stajyere de iş öğretmek istediğinde bizim bu dokümanımızı da kullanabilir. Şöyle öncelikle account login diyor. Giriyoruz. Buradan work items'a tıklıyoruz. Bu bütün verileri alıyoruz. Şöyle ben de onun gibi yapayım. En azından biz de bir görmüş olalım arkadaşlar olayları. Şöyle Acme'ye gidelim. Loginimiz oldu. Work items diyoruz. Buradan bütün hepsini alıyoruz ama status şu type'ı sadece WI5 olanları alıyoruz. Geliyorum. Gördüğünüz gibi WI5 olanları alıyorum. Daha sonra da şu WI5'lerin hepsini, şurada 9 tane var. I5 gittim gittim. Bir tanesine tıklıyorum şöyle. Bir tanesinin içerisine burada giriyorum. Şu client ID, name, country üçünü alıp tire ile ayırıp yani şöyle aldım. Şöyle tire. Şöyle aldım. Tire. Tekrar tire. Geldim. Ülkesini de alıyorum kişinin. Bunu yapıp hash diyorum. Şu kodu alıyorum hafızaya. Sonra geri geliyorum. Update work item diyorum. Şu kodu buraya ekliyorum. Statüsü de ne diyor? Complete de check. Update work item'de OK deyip şunu da kapatıyorum. Her bir VI5, WI5 olan için hepsini yapıyorum ve sürecimi bitiriyorum. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi client ID, client name, client country hepsini alıyorum. Client security hash şurada da SHA1 online'dan aldım. Daha sonra da update ediyorum. Complete de çekiyorum. Ve continue with next işte WI5 active. Bir sonraki WI5'ten 10 tane varsa 10 kere dönecek. İşte burada exception handling diyorsunuz. İşte business olarak hangileri olabilir? Normal mesela bu bir exception ama system error'dur. Neden? Çünkü hiç WI5 yoktur. Ya da incorrect email girerken sizin login bilgileriniz var. Bu yüzden sizin böyle de şeyleri kontrol etmenizi istiyor arkadaşlar.
Bu şekilde isterseniz işte Credential'lar, Asset Management, Windows Credential, UiPath Orchestrator Asset. Bunu da biz de Windows Credential Manager kullanacağız arkadaşlar. Oradan alacağız. Yani aslında bu dokümana da uygun çok güzel bir süreç bizi bekliyor proje. Bir sonraki videoda artık başlamış olacağız arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.